Like atmadıysan like at, abone olmadıysan abone ol. Eşyalarınızla uğraşmayın, biz saklarız. Dengem de yok, dengim de. Hayırlı cumalar. Yılan oldum derken yalan oldunuz. Hayırlı cumalar. Her başarılı insanın arkasına düşmesini bekleyen bir akraba vardır. Hayırlı cumalar. Bu saatten sonra tren gibi geçerim, öküz gibi bakarsın. Hayırlı cumalar.
Ben okulu seviyorum ama okul beni sevmiyor.
Bozuk süt midenize, sütü bozuklar dengenizi bozar.
Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş. La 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 la.